Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terra Lunch Luna Coin'i konuşacağız, yorumlayacağız arkadaşlar. Bitcoin ciddi bir düşüş göstermişti. Düşüşün ardından tekrardan bir toparlama geldi. 89 bin dolar dip seviyeyi gördükten sonra yaklaşık olarak %6, %7 yükseliş geldi Bitcoin'de. Açıkçası son 2-3 gündür kripto piyasalarında çok değişik hareketler görüyoruz arkadaşlar. İnişli çıkışlı grafiğe zaten son 1-1,5 aydır alışmıştık fakat dünkü sert düşüş aslında ikinci destek noktasına kadar düştü. Konuşalım. Bitcoin hangi seviyelere gelir? Önümüzde bizleri bekleyen kritik süreçler neler? Hepsini ele alalım, yorumlayalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. 2 saniyenizi almayacak bir işlem olan abone ve beğenme işlemini mutlaka yapın arkadaşlar. Ufak bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı USD Mining platformu olan, bizzat benim de günlük gelir sağlamaya çalıştığım bir platform arkadaşlar. USD Mining madencilik kazım platformu. Açıklamalar ve yorumlarda detaylı linkler ve inceleme videosu mevcut. Sizler de kendi risk ve analizlerinize dayanarak inceleyin mutlaka. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu tarz mining madencilik platformlarına ilgili olan dostlarımız açıklamalar ve yorumlardaki linklere bakabilirler. Şimdi dünkü düşüşün ardından ciddi alımlar geldi. Önce MicroStrategy 2530 adet Bitcoin aldı. Daha sonrasında Japon borsasında işlem gören Remix Point şirketi varlıklarını 33 BTC arttırarak 333 Bitcoin'e çıkardı. Hong Kong merkezli sıva ve tuğla döşeme şirketi olan Ming Song 47 milyon dolar karşılığında 500 Bitcoin satın aldı. Yani dün düşüşü krizi fırsata çeviren açıkçası bayağı bir şirket oldu arkadaşlar. Bunlar sadece bizim gördüklerimiz, haricinde balinaların alım yaptığını zaten söylemiştik. Onun haricinde Donald Trump'ın yemin töreninde teknoloji lideri yer alacak demiş ve kendisi ilk kripto başkanı olarak onurlandırılan bir kripto balosu düzenlenecek kendisine, Donald Trump'a. ABD'de şu anda Donald Trump'ın bu yemin töreni 20 Ocak'ta ki yemin töreni arkadaşlar aslında 17 Ocak'ta yemin töreni, 20 Ocak'ta tam anlamıyla koltuğa geçiyor. Ne bekliyor bizleri? İlk kripto başkanı olarak sıfatlandırıyorlar ABD'de Donald Trump'ı. Aynı seçimlerde olduğu gibi 10 Kasım artış yaşandı. 10 Kasım tarihinde artış yaşandı. Seçimlerden sonra ciddi ATH'lar tazelenmişti. Belki tekrar koltuğa oturduktan sonra bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Aynı keza 29 Ocak'ta da enflasyon verileri açıklanıyor bildiğiniz üzere ve enflasyon verilerinde enflasyon eğer düşüş gösteriyorsa piyasada ciddi artışlar olur. Yani en son enflasyonu yanlış hatırlamıyorsam %2.7 idi. %2.3'ten 2.7'ye çıkmıştı. Tekrar enflasyon %2.7'nin üstünde gelirse piyasalarda evet biraz daha durağan, biraz daha düşen trend olabilir. Ama enflasyon eğer düşük gelirse %2.7'nin altında %2.3, 2.4 gibi gelirse arkadaşlar o zaman kripto piyasalarında tekrardan hareket görebiliriz. Yani fiyatları arttıracak birçok Ortada tez var ama beklemek gerekiyor. Verilerin gelmesi gerekiyor ki önümüzü görelim arkadaşlar. Özellikle bakın 14 Ocak Salı, yani bugün ABD üfe verisi açıklanıyor. Ne zaman açıklanacak? Saat 4.30'da. 15 Ocak yani yarın TÜFE verisi. Aynı keza arkadaşlar 5 kitabı yarın. 5 kitapları yayınlanıyor ki burada da enflasyona ilişkin detaylar verilir. 16 Ocak Perşembe günü de işsizlik hakları yararlanma başvurusu. Bu veriler de yine önümüzü görmek için çok önemli. Kritik verilerdir. Yani şu 2-3 günde biraz daha önümüzü daha net görebiliriz. Bitcoin analizi olarak da arkadaşlar destek seviyesi 92.000'in altına düştü. Ve bakın buradaki diğer desteğe kadar geriledi. Buradaki diğer destek tam 89.400'e kadar iğnesini attı. Destekten tepkiyi aldı. Tepki aldıktan sonra ciddi bir yükseliş gösterdi. Yaklaşık %6.63 yükseliş göstermiş. Peki bu düşüş hem likit düşüşüydü hem de artık bu belirsizlik yatırımcıda ciddi bir satış baskısı yarattı. Yani küçük yatırımcı Bitcoin'den çıkıyor. Altcoin'lerde de bu etki görülüyor arkadaşlar. Böyle olunca hal durum düşüş geliyor. Kaçınılmaz oluyor düşüş. Şimdi son 24 saatte 656 milyon dolar likit edildi. 201 bin trader likite uğradı. Bu ciddi bir rakamdır. Yine likit düşüşü olduğunu söyleyelim. Ayrıca maalesef ki dediğimiz gibi ortamdaki belirsiz hava kriptoda düşüşü getiriyor arkadaşlar ki bu da oldukça üzücü. Onu söyleyelim. Lunc Luna'da durum vaziyet nedir? Lunc Coin arkadaşlar 93'e kadar, 4.093'e kadar geriledikten sonra %8 yükseldi. Daha sonrasında %8 yükseldi. 0'ı çok çabuk sildi. 0 almıştı. 4-0 olmuştu. Bir 0'ı çok çabuk sildi. An itibariyle de burada önünü biraz daha açabilmek adına 10.500'ü kırabilirse şayet düşüşün başladığı 11.700'lere kadar da hareket gelebilir ki %16'lık şu anda potansiyel hareket görülüyor verilerin pozitif gelmesi durumunda. Luna Coin'de ise hal vaziyet nedir? Biraz Luna Lunc özelinde konuşmayı yaparken Bitcoin ve Ethereum'a da bakmak lazım. Bitcoin'i o yüzden önceden konuştum. Mesela dün 36 desteğe düşen Luna tekrardan %8,5 yükseldi. An itibariyle 39'da ama gelmesi gereken seviye direnç seviyesi olan 47 sent. Yani %20 şu anda Luna'da hareket var görünüyor. %20 hareket görünüyor. Bu da ne anlama geliyor? Yani toplanabilir mi hocam? Evet, toplanabilir arkadaşlar ki buralarda zaten düşen seviyeler. En son bu seviyelere de geldiği şöyle bir kontrol edelim. 15 Kasım'da geldi. Burası aslında güncel bir yatay kanaldır. Bu yatay kanalın kırılması gerek bakın. Bura uzun bir yatay kanal.
Görmüş olduğunuz gibi fiyat hep buralarda git gel yaptı. Nereden beri? Haziran'dan beri. Yani Haziran'dan beri bu kanaldayız. Bu kanalın kırılması için Luna'da 48 sent yukarı kırılırsa yine 80 sentlere 1 dolarlara kadar hareketin olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu kanalın, görmüş olduğunuz kanalın, akümüle kanalının, yani şu görülmüş kanalın kırılması gerek. Luna Coin'de. Aynı keza Lunc'ta da yine bu kanal mevcuttur. Şu şekilde Lunc'u da açalım bir saniye. Lunc Coin'i açalım. Lunc'ta da böyle bir kanal mevcuttur. Evet, bu şekilde arkadaşlar, şu şekilde kanalımızı da çizelim. Yine burada 11.700 ve 4093 arası bir kanal mevcut. Dip kanalda 4064 ve 94 arası ki bu ayı kanalıdır. Burası ayı sezonundaki kanaldı. Şu an bizim için 11'in yukarı yönlü kırılması 14-18'lere kadar belki de hareketi getirebilir. Ama bunların olabilmesi için şayet Ethereum'un ve Bitcoin'in harekete geçmesi gerek. Özellikle de Ethereum'un. Ethereum dünkü Bitcoin düşüşünde dip seviye olan 2926'ları gördü. 3177'ye çıktı. Yani burada %8'lik bir hareket verdi. Aslında bu seviye 7 Kasım seviyesiydi. Seçim öncesi seviyesine düştü. Dün seçimden sonra 4100'ü görmüştü. Anlık olarak şu anda 3100'lerde. Şu an desteklere bir bakalım, dirençlere bir bakalım. Direnç 3328, yukarı yönlü direnç 3500 ve yine burada da 3700 direnci var. Şu anda şu anki fiyat itibariyle en yakın direnci %4, %10 ve %15 hareketler kademeli görülebilir. Tabi verilerin pozitif gelmesiyle birlikte ki böyle hareketlerde de altcoin'lerde yine tekrardan hareket olur. Ethereum'da gelen hareket sebebiyle. Ama yine her zaman bu videoda söylediğim gibi şu veriler çok çok kritik. Bugünkü özellikle üfe verisi, yarınki tüfe verisi, 5 kitabı, Fed'in enflasyon açıklaması, faiz indirimi konuşacak. 29 Ocak'ta faiz indirimlerine değinilecek. Ocak sonu Şubat başı tekrar bir hareket görebiliriz. Toplanabilir seviyelerdeyiz arkadaşlar, bilginiz olsun. Ayrıca balinalar ve şirketler toplama yapıyor. Detaylar geldikçe paylaşırız. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdaki linklerden de USD Mining platformunu inceleyebilirsiniz. Hoşçakalın.